Evet. Şu kapağımızı şuraya mı koyuyorduk?
Çek.
Bu kapağımızı alalım yerinden.
Çek.
Şöyle bırakayım şimdilik. Evet, yumurtamızı, çalkalanmış yumurtamızı mantarların üzerine ekliyoruz. Evet. Hafiften karıştırıp tekrar kapağımızı kapatacağız. Tabii. Yeter.
Bu kaç kişilik? 5 kişilik mi?
Sonra yedikten sonra karar vereceğiz. Porsiyon adetine. Bakın tezgahımız tertemiz. Evimiz tertemiz.
Not alacağım öyle mi?
Yani sonuçta sonunda, işin sonunda. Evet, bu da acıkmış birader. Yemeğin başında bir an evvel pişmesini bekliyor. Evet, yayınımız devam edecek.
Vay.
Yarım saat sonra tekrar rahatsız edeceğim sizi.
Vay.